Bu ne oldu? Efsane oldu. Efsanenin adresi Kocaeli İzmit Obur Közde Mantı. Bugün size közde mantı yapacağız ama patatesli közde mantı. Bunu gelip tatmalısınız. Obur'a geleceğim, karnım doymayacak diye sakın endişe etmeyin. Sos deyip geçmeyin arkadaşlar. İçinde 12 tane baharat ve bizim kendi özel karışımlarımız mevcut. Beni bu lezzetle <laughs> lütfen baş başa bırakın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size közde mantı yapacağız ama patatesli közde mantı yapacağız. Patatesli közde mantıyı nasıl yaptığımı hemen kısaca bir bahsedeyim size. Patatesli közde mantı tabii ki kıyma sevmeyenler için bir alternatif yapmamız gerekiyordu. Biz de ıspanak mı patates mi arada kaldık. En sonunda patatesliye karar verdik. Şimdi arkadaşlar patatesli közde mantımızı yapmak için tabii ki patatesimizi aldık. İçerisinde bizim kendimize özgü baharatlarımız var. Siz de kendi damak zevkinize göre evde yapabilirsiniz içinizi. Tabii ki hamurumuz var. Yağlı hamurumuz. Bir gün bekliyor dolapta, unutmuyoruz. Ardından tabii ki lezzete lezzet katan tereyağımız var. Tereyağımızdan sonra mantımızı pişirmek için bakır tepsimiz. Daha önce yaptığımız kıymalı közde mantının içeriği, yapılışı, her şeyi aynı. Sadece içeriği patatesli olması. Hadi şimdi patatesli közde mantı yapmaya başlayalım. Şimdi hamurumuzu alalım. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu fazla ince yapmıyoruz. Çünkü biz mantı yapıyoruz, börek yapmıyoruz. Bizim özelliğimiz hamurumuz kalın olacak arkadaşlar. Köz ateşinde pişirdiğimiz için kalın hamur yapmazsak hamurumuz hemen yanıyor. Şimdi şu şekilde açtık. Fazla inceltmeden hamurumuzu patatesimizi alıyoruz hemen. Şu şekilde diziyoruz. Yine muhteşem bir lezzet sizleri bekliyor. Bolca malzemelerimizi koyuyoruz, ihmal etmiyoruz. Bizde porsiyonlar da bol, malzeme de bol arkadaşlar. Obur'a geleceğim, karnım doymayacak diye sakın endişe etmeyin. Fazlasıyla doyuyorsunuz. Hamurumuzu rulo şekline getirdik arkadaşlar. Şimdi kesme aşamasına geçiyoruz. Bizim porsiyonlarımız 14 adet şeklinde oluyor. Gayet doyurucu ve lezzetli oluyor. Bunu gelip tatmalısınız. Dediğimiz gibi hazır ürün kullanmıyoruz. Yemediğimiz ürünü satmıyoruz. Kendi damak zevkimize uymuyorsa size hiçbir şekilde bunu sunmuyoruz. Şimdi Bakır tepsimize kestik. Rulo şeklinde olan mantılarımızı kestik. Ardından tereyağımızı koyuyoruz. Ama biz bunu tabii ki size servis yaparken eldiven kullanıyoruz. Aynı zamanda bakırımızı ilk önce kızdırıyoruz. Kızdırdıktan sonra tereyağını atıyoruz. Tereyağı kızıyor. Kızdıktan sonra da mantılarımızı üstüne diziyoruz ve kızarmaya başlıyor. Tabii ki hamurumuz bu kadar salmıyor kendini. Biz çekim yaptığımız için vakit alıyor çekimlerimiz. Bu yüzden de hamurumuz kendini salıyor. Normalde tabii ki bu kadar salmıyor hamur kendini. Ve yaptıktan sonra direkt derin dondurucuya koyduğumuz için şekilleri vesaire hepsi düzgün bir şekilde kalıyor. Evet, patatesli közde mantımızı dizdik. Şimdi sırada ne var? Tabii ki köz ateşinde kızarması kaldı. Enfes lezzet yine sizleri bekliyor arkadaşlar. Evet, patatesli közde mantımız çıktı. Hadi şimdi yoğurt ve sosunu dökelim. Şöyle sosumuzu dökelim. Ardından özel sosumuzu döküyoruz. Sos deyip geçmeyin arkadaşlar. İçinde 12 tane baharat ve bizim kendi özel karışımlarımız mevcut. Ardından nane ve pul biberi şu şekilde. Şimdi tadına bakacağız hep birlikte. Yine enfes gözüküyor. Her yediğimde ilk yemiş gibi heyecanlanıyorum. Şöyle yarısını sos, yarısını da yoğurt alıyoruz. Afiyetle. Anlatılmaz arkadaşlar. Gerçekten <laughs> yaşanır. Kıyma sevmeyenler arkadaşlar için patateslisi gerçekten o da çok lezzetli. Çünkü her şeyden önce emek var. Anne eli değiyor. Mükemmel lezzet arkadaşlar. Sizleri bekliyor. Nerede mi? Tabii ki Kocaeli, İzmit, Obur Közde mantıda bekliyor. Mantımızın diğer çeşitlerini de yapacağız. Ama tabii ki yorumlarınızı bekliyoruz. Bol bol beğenilerinizi bekliyoruz. YouTube'umuza tabii ki abone olmayı unutmuyorsunuz. Mantının 50 tonu serisi sizlerle olacak. Diğer videolarımızda başka başka sürprizlerimiz olacak. Şöyle son bir kez yiyerek kapanışta yapalım. Ve size veda ediyorum arkadaşlar. Beni bu lezzetle <laughs> lütfen baş başa bırakın. Ellerimize sağlık. Bu ne oldu? Efsane oldu. Efsanenin adresi Kocaeli, İzmit, Obur Közde Mantı. Tüm mantı severleri bekliyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere.